Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan iki bin on sekiz, ee, Ahmet Yesevi Üniversitesi TÜRTEP programı İnsan Bilgisayar Etkileşimi dersinde dokuzuncu haftada beraberiz. Ee, bu hafta mobil arayüz tasarımına bakacağız. Birlikte incelemeye çalışacağız. Tabii mobil arayüz tasarımının şöyle bir de, de bir tarafı var. Ee, sürekli her gün çok sayıda muhatap oluyoruz, değil mi? Değerli arkadaşlar. Çok muhatap olduğumuz bir şey. Dolayısıyla hepimizin bu konuda deneyimi var, tecrübesi var. Ee, bunlarla birlikte sizden ricam şu, bugün e, bu deneyimlerinizi de bizimle birlikte paylaşmanız. Ee, bu çerçevede bir sohbet havasında ders yapmayı düşünüyoruz. Evet, bir kısım arkadaşların yolda olduğunu biliyorum. Mesai çıkışı çünkü. Yolda olan arkadaşların tümüne iyi yolculuklar diliyoruz. Yolları açık olsun efendim. Kazasız belasız. Ee, diğer dinleyen arkadaşların da e, dinleyen arkadaşların hepsine de iyi dersler diliyoruz efendim. Ee, sınavla ilgili sık sık soru sorulduğu için e, kısa bir açıklamada bulunmak istiyorum. Ee, burayı dinleyemeyen, şu anda burada derste aktif olmayan öğrencilerin de yararlanabilmesi için kayda geçmesi amacıyla şimdi söylüyorum bunu. Efendim, benim vize, final ve bütünleme sorularım bu ders için tümü sunular temel alınarak hazırlanmıştır. Sunuları dikkatli bir şekilde eğer incelerseniz, değerlendirirseniz sınavlarda ciddi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sizden ricam, sınavınıza girmeden önce sunuları birkaç defa okumanız, notlar çıkarmanız, sunuların üzerine odaklanmanız ve ardından